Kızlar bu ne hal? Hayırdır, nereye geldiniz böyle?
Buz patenine geldik. Evet.
Nereye geldiniz?
Buz patenine.
Şu maskelerinizi bir indirin bakayım, kimse yok burada. Hüma sen kayabilecek misin anneciğim?
Evet.
Şöyle bakalım.
Ben kayabiliyorum.
Evet arkadaşlar, Mina ile Hüma buz patenine geldiler ama kayabilecekler mi <laughs> bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Vallahi ben kayarım.
Hüma senden hiç emin değilim anneciğim. Hadi girin bakalım, bir izleyelim sizi.
Maskemi takayım mı?
Yürüyüşe bak. Nasıl yürüyorsunuz öyle kızlar? Hadi yavaş yavaş hadi. Kenardan, tamam mı Hüma? Çok soğuk yalnız. Ben çok üşüdüm. Hadi. <laughs> Hüma tutunarak, tamam mı? İyi, böyle mi kayacaksınız? Ha?
Ben kayabiliyordum. Ne oldu bana?
<laughs> Ne oldu? Yeteneklerini mi kaybettin Mina? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Mina pek kayamıyor. Hüma hiç çıkamadı bile. Hiç çıkamadı. <laughs> Olmadı mı? Çıkamıyor musunuz? Tamam, tutunarak hadi.
Aa, kayamıyorum.
Hadi. Kayarsın kayarsın. Hadi ben sana inanıyorum hadi. Böyle mi <laughs> kayacaksın?
Niye kayamıyorum ben?
Alışırsın birazdan anneciğim. Geçen sefer çok iyiydi.
Evet ama işte olmuyor. Biraz şöyle.
Olur, maskeni indir anneciğim. İndir maskeni. Kimse yok, burası boş.
Hüma ağlıyor.
Neden ağlıyorsun? Hüma? Ne oldu? <laughs> Hüma bırak, bir şey olmaz. Gel şu kenara tutunarak gel. Gel anneciğim gel. Tut elimi.
Bana da yardım edin.
Tamam. Kenardan kenardan tutunarak sen kayabilirsin kızım. Geçen geldiğinde nasıl böyle tutunarak kaymıştın hatırlasana. Burada kimse yok diye mi korktun? Hı?
Ya burası çok...
Hadi ben kızıma güveniyorum. Hadi Hüma. Birazdan açılacaksın, inanıyorum anneciğim. Ha?
Burada direkt yok.
Direk mi? Ne direği anneciğim?
Tutunma yeri yok.
Anneciğim tutunma yeri işte bunlar. Tutunacaksın burada. Bak ne güzel orada biri kayıyor, bak gördün mü? Burası geçen sefer gittiğimiz yerden biraz büyük, o seni korkutmasın. Buz aynı, paten aynı paten.
Ama biraz bunun buzu daha kaliteli gibi.
Burası olimpik anneciğim, ondan.
O yüzden
Hadi Mina git bakalım bir görelim seni. <laughs> Eyvah, işimiz var sizinle anneciğim ya. İşimiz var. Hüma bu şekilde gidiyor. Eyvah. Birazdan açılırsın.
çok kaygan ya.
Buz annem herhalde kaygan olacak.
Ama bunun buzu çok kaygan.
<laughs>
Diğeri daha iyiydi.
Şu maskeni çıkar. Heh.
Maskemi sana ver.
Ver ver maskeni. Hadi burası, burada kimse yok. Dur alayım ben. Dur bakalım. Tamam aldım. Hadi şimdi rahat rahat hadi. Kenardan tutuna tutuna gidebilirsin. Gel böyle gel, ben seni böyle takip edeceğim gel. Hadi Mina birazcık böyle cesaret geldi Mina'ya birazcık.
Ablam buradan nasıl gidecek?
<laughs> Ha?
Nasıl gidecek ablam buradan?
Bak ablan da birazcık yabancılık çekti ama birazdan açılacaksınız, tamam mı?
Ay çok kaygan ya.
Buzdasın kızım, buzdasın.
Anne bak.
Hadi bakalım.
Anne.
Bak millet ne güzel kayıyor ya. Hadi ya.
Artık alıştım biraz.
Evet birazcık alıştın hadi. Hüma bak alıştın birazcık. Gel bana doğru. Bak alıştın anneciğim biraz. Mina da biraz alıştı. Siz bu işi de halledersiniz. Bak ne diyor kardeşim? Buradan diyor karşı tarafa gidebilir misin diyor. Gidebilir misin? Yavaş. <laughs> Düşmeden git ama. <laughs> Alıştın değil mi anneciğim?
Evet ama çok soğuk.
Evet soğuk çünkü buzun üstündesiniz.
Diğerinde bu yoktu.
Evet şimdi daha güvenli.
Peki.
Dengede durabilirseniz sıkıntı yok, kayabilirsiniz. Acele etmeyin, acele etmeden.
Bap bap bap.
Siz bu işi de halledersiniz ya. Çak ya. Hadi ben sizi izleyeceğim biraz daha. Mina cesaretini topladı.